Ben geldim.
Hoş geldim.
Haluk, sen bu işi bayağı ciddiye almaya başladın ha.
Heh. Evet. Vallahi benim yapamayacağım şey yoktur. Ama yapmak istemeyeceğim şey çoktur.
Vallahi yani gittikçe ustalaşıyorsun, beni şaşırtıyorsun.
Vallahi Meltemciğim bana yeteneksiz diyenler utansın.
Ay bir de kursa gidelim dediğimizde yani mırın kırın ettin. Meğer aramızda en hevesli senmişsin.
Vallahi bu kadar zevk alacağımı bilsem <laughs> daha önce başlardım. Ya böyle çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Böyle rahatlıyorum, böyle bütün stresimi atıyorum, böyle deşarj oluyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Bence sen bu işin peşini bırakma.
Bırakmayacağım zaten. Bu resim benim kişisel sergimin ilk resmi olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Leonardo Bey. Buyurun çayınız.
Dikkat et, dikkat et! Üstüne dökeceksin.
Hocam dökmedim ki, niye kızıyorsunuz?
Ee, testi kırıldıktan sonra kızmak neye yarar?
Haklısınız Nasrettin Bey. Daha dikkatli olurum bundan sonra.
Hele bir olma. Bu resme zarar verecek olan kişinin canını okurum ona göre.
Uy, amma değerli resimmiş. Bir de ressamlar öldükten sonra resimleri değerlenir derler. Ama Haluk Bey hala sağ ve yeterince değerli bir resmi var.
Hadi Emine sen sofrayı hazırlamaya başla, ben de yardıma geliyorum. Haluk, şu alet edevatın eşyalarını topla ortalıktan bak.
Heh.
Yemek yiyeceğiz hem de misafirimiz gelecek.
Misafir mi gelecek?
Ha.
Kim geliyor?
Ya Emre gelecek birazdan.
Allah Allah. Emre ne zamandan beri misafir oldu?
Bu sefer başka. Kız arkadaşıyla gelecek.
Aha.
Hadi toparlan, hadi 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 hadi.
Allah.
Ya tamam tamam değil, ben biliyorum sen daldın mı bırakmazsın şimdi.
Tamam hadi. Tamam tamam.
Haluk.
Tamam tamam.
E tamam diyorsun ya.
Son rötuşları yapıyorum.
Ben gördüm o resmi, daha rötuştan fazla şeye ihtiyacı var.
Bak tamam bitti ya. Bitti hadi. Ya bak ilgimi dağıtıyorsun. Yanlış bir şey yapacağım şimdi senin yüzünden. Tamam.
Düzeltirsin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.